Yalı Çapkını'nda heyecan üst seviyede. Videoya geçmeden önce Seyran ve Ferit ayrılmasın diyenler videoyu beğensin. Bakalım kaç kişi bizimle aynı fikirde. Dizinin bu bölümünde aynı anda birçok duyguyu bir arada yaşadık. Önce Fuat'ın ölümünün ardından Korhanlarla birlikte üzülürken ardından Ferit ve Seyran'ın her şeye rağmen birbirlerine destek çıkıp birlikte olma çabalarından ötürü mutlu olduk. Ancak bu mutluluğa Kazım Ağa ve Halis Ağa deyim yerindeyse limon sıktı diyebiliriz. Yalı Çapkını izleyicisi belki de sezonun başından beri Ferit ve Seyran'ın birlikte olacağı günün hayalini kuruyordu. Ve nihayet bu bölüm bu ikili gerçek karı koca oldular. Tabii ki bu birlikteliğin zamanlaması hem Fuat'ın ölümü hem de Seyran ve Ferit'in evliyken değil de boşandıktan sonra olmasından ötürü yanlış gibi gelse de sevenlerin kavuşması en önemlisiydi. Ancak bu birliktelik uzun sürmedi ve Seyran ile Ferit'i zorla ayırdılar. Peki bu ayrılık ne kadar sürecek? Artık Ferit ile Seyran'ın kavuşması için başka nedenler gerekiyor. Çünkü ağalar bu birlikteliğe tamamıyla karşı. O yüzden Seyran'ın Ferit'le birlikte olduğu gece hamile kalacağını düşünüyorum. Durum böyle olunca da ağalar Seyran ve Ferit'in karşısında duramayacak, bu birlikteliğe izin verecekler.